Selamlar dostlarım, ben Menlos. Biraz Roblox hakkında konuşacağız. Evet arkadaşlar, Roblox bildiğiniz üzere tam tamına yaklaşık olarak 7 aydır kapalı. Peki bu Roblox açılacak mı? Bu konuya da geleceğim ama ilk öncelikle demek istediğim, lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda da 1000 Robux çekilişini açıklayacağım. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere Roblox 7 aydır kapalı. Peki neden kapatıldı? Roblox çocukları istismar ettiğini ve birçok nedenden ötürü kapatıldı ama Roblox açılacak mı haberleri sürekli sürekli gündemde dolaşıyor. Konuşmak istediğim konu Roblox'un açılıp açılmaması değil arkadaşlar. Roblox açılacak diye 1000 tane video çekip sizi kandıranlar için söylüyorum. Mesela bunlar prim kasıyor arkadaşlar sizden. Roblox açılacağını bilmek istiyorsanız gidip bu YouTuber'lara boş boş izlemenize gerek yok. Aynı şeyi tekrar tekrar anlatıp duruyorlar arkadaşlar. Ben anlatmak istediğim, Roblox'un açılıp açılmadığını nereden öğrenebilirim ya da bilgileri nereden öğrenebilirim? Arkadaşlar aynı videoları tekrar tekrar izlemekten sıkıldıysanız abi gidin Roblox'un Twitter hesabını takip edin, zaten orada açıklama yapılır arkadaşlar. Boş boşuna bu YouTuber'ları izlemesine gerek yok. Mesela geçen bir tanesini gördüm abi. Tonlarca Roblox açılacak videosu. 12 tane mi 13 tane mi ne yapmış? Evet arkadaşlar, siz de anlıyorum, Roblox'un açılmasını gerçekten istiyorsun. Açıkçası ben de istiyorum ama Roblox'a girmek için size bir video yapacağım. Telefondan, iOS'tan, Android'den, bilgisayardan nasıl gireceği hakkında bir video yapacağım. Roblox oynayanlar arasında Türkiye 5. arkadaşlar. Roblox tabii ki der yani, böyle bir ülkeyi kaybetmek istemez. Gelirleri de büyük ihtimalle düştü. Roblox YouTuber'ları da Roblox'tan soğudu. Ama Roblox pes etmiyor. Diyor ki ben sizin ülkenizde ofis açacağım diyor. Moderatörler alacağım diyor. Ve birçok oyunu yasaklayacağım. Denetimlerimi de arttıracağım diyor. Ama ne oluyor arkadaşlar? Türkiye bu şeyi reddediyor. Yani arkadaşlar bir şeyi kimseye sormadan pat diye kapatamazsın ki. Amerika'da mesela TikTok kapalı, doğru mu? İnsanlara TikTok kapatılacağını belirtti. Yani demek istediğim, Türkiye neden de her şeyi pat diye kapatıyor? Mesela Instagram geri açıldı çünkü herkes konuştu. Roblox'ta sesimizi çıkarmadığımız için mi Roblox'u açmıyorsunuz? Şu an en güncel olarak demek istediğim, Roblox şu an daha açılmadı ve daha ne olacağı belli değil arkadaşlar. O yüzden ben size şu an kapalı kalacak da diyemem, açık kalacak da diyemem. Gidip Roblox açıldı diye yazan YouTuber'ların videosuna tıklamayın. Sadece Twitter'dan takip etmeniz yeterli arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, ben Mustafa Sarıgül hakkında da konuştum. Arkadaşlar bu adam Roblox'u açacağım dedi. Bilmem kaç tane video attı. Çocuklar heveslendi, mutlu oldu. Yaklaşık hatırlamıyorsam 5 ay sonrasında Mustafa Sarıgül Roblox'u açacağını söyledi. Ama arkadaşlar elde ne var? Ortadan kayboldu adam. Nasıl desem, açamadı. Açacağım açacağım deyip kesin bilgi verip açamayınca tüm herkes üzüldü arkadaşlar. Yani arkadaşlar lafı fazla uzatmanın anlamı yok. Benim demek istediğim sadece bu primcelere yemek yedirmeyin arkadaşlar. Sadece Roblox'un Twitter hesabını takip ederseniz zaten bilgilere ulaşabilirsiniz.
O yine bildiğini yapıyor.
Gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır içilir, gözleri derya deniz.